Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada yeni cihazımız MDX2 cihazımızın test ve tanıtım için geldik. Cihazımız trişoflu özellikle, ayrıca metale, istenmeyen metallere silme özelliği var. Cihazımız çift ses tonlu olup burada gördüğünüz gibi mandalı aşağı indirdiğimiz zaman çift ses tonu, yukarı kaldırdığımız zaman tek ses tonu ve buradan diğer cihazlarımızda olduğu gibi demire kapatarak arama yapabilirsiniz. Ayrıca şunu belirtelim. Cihazımız derinlik konusunda çok iyi bir derinliğe sahip ve mineralli kaya ve mineralli toprağa delme konusunda çok da başarılı bir cihaz oldu. Şimdi biz buraya gelmişken ufak bir test yapalım dedik. Bu gördüğünüz 32'lik başlık şu anda.
Abi başlığı kaç santim bunun? 32'lik. Yani küçük dar yerlere rahat girer.
Tabi zaten o amaçla 32'lik ürettik bu başlığımızı.
Çalılık alanlarda.
Şimdi burada <clears throat> görmüş olduğumuz kayamız çok mineralli bir kayadır. Ve toprağımız da çok mineralli bir toprak olup kırmızı orman toprağıdır.
Tahminim kaç santim?
Burası tabandan burası bizim ölçtüğümüz derinlik 75 santim.
Evet.
Şimdi boş sallayayım önce bir. Şu anda cihazda en ufak bir ses dahi yok. Şimdi ben sallarken sen de koy abi, koy abi sen. Tamam, tamam, sen geri çekil, kamerayı komple bize al.
Tamam.
Cihazla beraber. Yani bir 10-15 santimde yukarıdan sallıyoruz şu anda başlığımızı. Çek abim. Şu anda gördüğünüz gibi en ufak bir şey yok. Tekrar koy. Koy abim sen. Koyduktan sonra ayağa kalk. Kamerayı komple bize al. Arkadaşlar görsün.
Tamam.
Yani çok net bir şekilde cihazımız şu anda bunu görüyor. Çok net.
Güzel. Taşlık alanlarda, dar yerler, çalılık alanlarda.
Aynen. Bir de bu cihazın mesela mineralli kayalarda, mineralli toprakta gayet başarılı. Mineralli delmesi, ondan sonra arazi stabilliği gayet çok güzel oldu. Gayet güzel bir cihaz oldu. Cihazımız MDX2 cihazımız.
Evet, başarılı.